Septimius Severus'u bulmuşken hazırda Nisan ayındayken hakkında konuşmamak olmaz. Çünkü Nisan ayı Severuslar için çok önemli bir ay. Ki kendisini tahta geçtiği ay Nisan ayı, oğlunun doğduğu ay Nisan ayı, oğlunun öldüğü ay Nisan ayı. O yüzden Severuslar için Nisan önemli bir ay. Burada da Roma'nın güçlü asker imparatorlarından birisi olan Septimius Severus'u görüyoruz. Kendisi aslında çok başarılı bir general, çok başarılı bir asker. Ki zaten askeri güç kullanarak imparatorluğun başına geçiyor. Ee, ama aynı zamanda ekonomik olarak da imparatorluğu yok oluşa götüren süreci de başlatan imparatorların başında geliyor. Çünkü kendisi bir askeri darbe diyebileceğim şekilde başa geçtiği için lejyonların desteği, ordularının desteğiyle askerlere çok önem veriyor. Asker maaşlarında müthiş zamlar yapıyor. Hatta iki tane oğlu var bunun, Geta ve Caracalla, ki birazdan heykellerini de görürüz. Geta'nı göremeyiz ama Caracalla'nı göreceğiz burada. Ee, onlara İkisi uyumsuz bir kardeş. Birbirleriyle sürekli kavga ediyorlar. Onlara e, şey diyor ki sefere götürdüğünde İngiltere'deyken, ki kendisi zaten İngiltere'de ölüyor sefer sırasında. E, York yakınlarında ölüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onlara diyor ki ölüm döşeğindeyken uyum içinde çalışın, birbirinize iyi geçinin, askerleri yüceltin ve onlar dışında kalan herkesi aşağılayın diyor. Ki kendisi e, askerlerin desteğinin ne kadar önemli olduğunu bilen bir imparator. Çünkü kendisinden sonraki yirmi altı imparatorun yirmi dört tanesi kendi askerleri tarafından öldürülüyor. Buna kendi oğlu da dahil. Ee, benzer şekilde bir o kadar da imparator ortaya çıkıyor. Kendini imparator ilan eden. Onlar da öldürülüyor. Yani Roma'da ikinci yüzyılın nasıl diyelim sonlarından üçüncü yüzyıl, dördüncü yüzyılda askeri desteğiniz yoksa tahta kalma şansınız yok. Septimius Severus da bunu çok iyi bildiği için oğullarına bu öğüdü vermiş. Burada da bu güçlü asker imparatorun e, ne diyelim çok güzel bir zırhlı heykelini görüyoruz ki zırh detayları çok güzel. Bakın burada bir tane Herme var. Yol gösterici, ticaretin ve yolların koruyucu figürlerinden birisi. O işlenmiş. İşte çeşitli lejyonların sembollerini burada görüyoruz ki en başta Roma'nın kartalı var. Ee, ona baktığım zaman Griffin var sağda ve solda. Griffin gücün, zenginliğin e, simgesidir ki hemen hemen bütün imparator zırhlarında Griffinleri görmek mümkün. Medusa burada koruyucu figür olarak işlenmiş. Bir de şurada sol sağ omzunda tam göremiyoruz, işlenmemiş. Diğer imparator heykellerinde var. Zeus'un yıldırım demetleri oluyor. O da gücün ve tanrısal bir gücün, daha doğrusu tanrısal bir yetkinin de göstergesi oluyor. Çok güzel bir Septimius Severus heykelini burada görüyoruz. Perge'den çıkartılmış. Hemen yanında da kendisinin eşi olan Julia Domna'yı görüyoruz. Kendisi Suriye kökenlidir ki zaten Suriyeli imparatorları da Roma'nın başına musallat edecek olan da kadındır sonraki dönemlerde. Roma'nın güçlü kadın yöneticilerinden birisidir.